Hiç düşündünüz mü? Mekkeli müşrikler öyle bir şey yaptılar ki aslında onların yaptığı bu toplumun yaptığının yanında hiç kalır. İnşallah sonuna dikkat et. Allahu Teala Kur'an'da dedi ki şüphesiz Allah'ın katında ayların sayısı on ikidir. Bunların dördü haram aylardır dedi. Peki Mekkeli müşrikler ne yaptı? Çıkarları doğrultusunda sadece haram ayların yerini değiştirdiler. Ve Allahu Teala da onların bu yaptığını küfürde ve kafirlikte artış olarak niteledi. Tevbe otuz yedide dedi ki İnnemen nesi'u ziyadetun fil kufr. Haram ayları başka aylara ertelemek küfürde ileri gitmektir dedi. Peki ya bugün? Hiç düşündünüz mü? Bugünkü bazı insanlar da Allah'ın haram kıldığını, yasakladığını açıkça serbest kılıyorlar. Şimdi Allah için kendine bir sor. Eğer haram olan ayların yerini değiştirmek bile böylesine küfürde ve kafirlikte ziyadeleşmekse, Allahu Teala'nın apaçık haramlarını serbest bırakmak, bu haramları iptal etmek, bunları ortadan kaldırmak ne kadar daha büyük bir küfürdür? Sen düşün. İşte mesele burada aslında. Gerçek bir imana sahip olmak istiyorsan Allahu Teala'nın hükmünden başkasını düstur edinen tağutlardan biri olman lazım. Gerçek iman Allah'ın hükmüne kayıtsız şartsız boyun eğmektir. Onun yasasını yasa edinmek, helalini helal, haramını da haram bilmektir. Çünkü iman teslimiyetle başlar, itaatle tamamlanır.